Merhaba arkadaşlar, ben Onur. Hobi olarak topladığım Peugeot yüz üç motorumun, e, sinyal ve korna düğmesi olarak aldığım kısım geldi. Detaylı göstereyim. Evet arkadaşlar. Şöyle şimdi flaşı yaktığım için krom pek fazla parlamıyor ama bakın arkadaşlar, böyle kornası, sinyallerimiz aktif olacak bu şekilde. Burada da uzun kısa selektör tuşumuz var. Bunu da başka bir şey ekleyeceğiz arkadaşlar. Buradan aktif etmek için. Yani bir kumanda kolum düğmemiz fazla olmuş oluyor. Ee, normalde bunu buradan sinyal yapmıştım ben bu şekilde. Korna butonu da, e, bu ışık butonu. Yani şu ekstra ilave edeceğimiz düğmenin ekstra butonu bu. Onu falan değiştireceğiz. Hep bu şekilde yapacağız yani. Komple krom olacağı için. Gaz kolumuz. Bu krom nikel diye geçiyor arkadaşlar C G'nin. Sol taraf bu. Doğru taraf yani. Bakın burası kavisli. Burası sivri geliyor böyle. Bu şekilde on numarada uydurmuş oldum. Takım oldu yani. Bakalım, daha çok işimiz var. Kromu seviyoruz. Sinyalleri de krom bulabilirsem krom alacağım arkadaşlar, şu siyah kısımlarını. Yani krom detaylar ağırlıklı olacak. Krom amortisör yaptık. Şu sinyali işte krom bulursak krom yapacağız. Şu siyah kısmı da kromaj kaplatabilirim. Bu şekilde. Takipte kalın dostlar. Hoşça kalın.